Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fikri Balci. Bugün de sizle yeni bir videoda karşı karşıyayız. Arkadaşlar, sık sık sorulan bir soru için karşınıza geçtik. Temre olayında bir önceki videoda anlattım arkadaşlar. Daha önceki videolarda da hep anlatıyoruz ama şimdi videoların izlenim oranına bakıyorum. Arkadaşlar, salatalık veriyorum, görüyorsunuz. Horozları izlenim oranına bakıyorum arkadaşlar. Videoları. Videolar 100 kişi seyrettiyse bunun 10'u komple seyretmiş videoyu. Diğer 90 kişi ilk 5 dakikayı seyretmiş. Sonra mesaj yazıyorsunuz arkadaşlar. Yok horozlar böyle oldu şöyle. Arkadaşlar, önce benim çektiğim videoları baştan sona izleyin. Tamam mı? Ne demek istediğimi anlarsınız. Ben ta hastalıklar olmadan önce, mühim olan hastalık olmadan önce tedavisini gösteriyorum size arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu horozumuzda bir ince temre var. Bu horozumuzda bir ince temre var arkadaşlar. Sıcak su ısıttık. 55-60 derece. O sıcak suyun içine soda döküyoruz arkadaşlar. Bu limonlu soda olsa çok iyi olur. Şimdi arkadaşlar, bu gösterdiklerimi herkes size göstermez. Bu işlerin ince püf noktasıdır. O sıcak suyun içine bu sodayı boşaltıyoruz. Komple sade sodayı boşaltıyoruz. Bez daldırıyoruz içine güzelce ne. Daldırdıktan sonra bezi iyice sıkıyoruz arkadaşlar. İçine azıcık da limon koyabiliriz. Yani sıkmayacaksın limon. Limonu koyacaksın. O şeyle beraber kaynayacak. Temre için uygulanan işlem. Bu bez ıslak, iyice sileceksin böyle. Yani su kalmayacak üstünde. Böyle sıkacaksın. Bununla böyle horozu güzelce böyle. Güzelce bunu bu şekil. Bu sodayı mecbur boşaltacağız arkadaşlar. Daha önceki verdiğim ilaçları da biliyorsunuz. Daha önce söylemiştim mantar için. Arkadaşlar bazen arıyorlar. Mantar için Rondizol 40 demiştim size. Ta geçen sene çektiğim videodan. Ben o ilacı aşağı yukarı 13 seneden beri kullanıyorum. Yani horozlarda ilk defa ben kullandım ve başarısını ben elde ettim. Daha önceki idmanlarda da biliyorsunuz mavi su kullanmıştım. Pro idmana sokmadan önce Bunu sık sık böyle idmana sokmadan önce yapılacak işlem iç parazit, iç mantar. Ondan sonra idmana sokacaktık hayvanları. Bu elimdeki Nisan yavru, Mayıs yavrusu arkadaşlar. Öteki kümesteydi bizim. Kemal amcanın orada. Bu tarafa çektik bunu. Orada biraz temre olmuş. Ben burada şimdi bir iki güne düzeltirim bunu. Hiçbir şey bırakmam. Ama böyle uğraşacaksınız arkadaşlar. Bak böyle hayvanı güzelce sileceksiniz. Bugün kümesleri komple bakım yapacağız. Böyle bastıracaksınız biraz. Böyle çıkacak. Biraz. Şimdi bu ayda hep korizo oluyor civcivlerde arkadaşlar. Civcivlerin suyuna, dışarıda gezen hayvanların suyuna elma sirkesi damlatın. Koriza değil veba da gelse elma sirkesi olduğu için oradaki mikrobu hemen öldürecektir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Mutlaka dışarıdaki hayvanların suyuna elma sirkesi dökün arkadaşlar. Daha önce de hep belirtiyorum. Gene söylüyorum. Aynı şeyleri tekrar tekrar soruyorsunuz. Videoları 100 kişi izlemişse bunun onu dibine kadar, sonuna kadar izlemiş. Diğerleri hep yarım yamalak. Sonra sorular soruyorsunuz. Arkadaşlar benim dediklerimi eğer yapsaydınız böyle şeylerle karşı karşıya gelmezdiniz. Böyle güzelce temizliyorsun. Şimdi arkadaşlar aşağı yukarı temizlendi horozumuz. Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bu temrenin altında kanamalar oluşuyor. Şöyle ufak ufak mesela kanamalar oluşuyor arkadaşlar. Buna tremesil deri kremi sürüyorsun. Bol sürmenize gerek yok. Şöyle hafiften yedirerekten. Bu kanamalar olan yere yedirerek de o yarayı tamamlayacak demektir.
Ama benim dediğim bu işlemi haftada her gün yapmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Zaten o öteki türlü ilacı, ne ilacı kullanırsan kullan, gene ben kimyasaldan pek şey yapmıyorum. Dur kızım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu şimdi güneşe atıyoruz arkadaşlar. Tabii bugün çok işimiz var. Bu sodalı şeyi mutlaka yapıyorsunuz arkadaşlar. Bugün çok işimiz var. Hayvanların altlarını değiştireceğiz. Teker teker. Suyumuzu da şeyimizi de boşalttık. Şöyle ellerimizi de dezenfektan edelim elma sirkesiyle. Diğer horozlarımıza geçmesin diye. Arkadaşlar bugün de horozlarımıza ne veriyoruz? Yumurta veriyoruz. Ondan sonra salatalık veriyoruz. Birer diş de sarımsak veriyoruz arkadaşlar horozlarımıza bugün. Bilginiz olsun. Kahramanmaraş'tan Yusuf kardeşime teşekkür ederim. Sağ olsun var olsun canım kardeşim. Depremzede Yusuf. Yusuf şey yaptı, çanta yaptı, gönderdi bana sağ olsun. Bu çantayı diken Kırıkkale'de Suat kardeşime teşekkür ederim. Suat Beker. Gerçekten bende o kadar çanta var. Böyle bir çanta görmedim. Hem kalitesi hem şeyi 10 numara. Burada benim kanatlım şeyini de yazmış taşçılar diye. Bir de arkadaşlar özel bir baskı. Görüyorsunuz ben gönderdiğim resmi bilgisayarla çıkartıp Böyle bir kutu yapmışlar. Sağ olsunlar. Şöyle göstereyim. Çantada. Muazzam bir çanta. Arkadaşlar özel yapım bir çanta. Biraz maliyetli bir çanta yani. Normal çantalar 200-250 milyonsa biraz da bilgisayar baskı olduğu için farklı bir şey sistem görüyorsunuz. Yani bunu kendi fotoğrafınızı da yapıştırabilirsiniz. Burada da aynı şekilde Suat Beker kardeşime Kırıkkale'den çok selam ederim. Arkadaşlar böyle bir çanta kendinizin resmi atıyorum. Sevdiğiniz bir horozun resmi çekip aynı şekilde atıyorsunuz adama, bu şekilde pres yapıp bilgisayar baskısı yapıp çıkartıp size özel bir çanta yapıyor bile. Görüyorsunuz. Yazdırmak istediğiniz isim varsa da buraya da yazdırabiliyorsunuz. Çok muazzam bir çanta. Geniş, hafif. Gerçekten emeğine sağlık. A kalite. Daha şeyler laylonları üstünde duruyor. Şöyle görüyorsunuz. Çok geniş bir çanta. Suat, eline koluna sağlık kardeşim. Yusuf sana da ayrı teşekkür ederim. Kadrosu da çok sağlam arkadaşlar. Demirden hep. Normal bir şey değil yani. Zemini tahtası aynı şekilde. Şiddetle tavsiye ederim. Bakın ben fotoğrafları gönderdim. Onlar da çantanın üstüne yapıştırmış. Geri gönderdiler. Hani özel böyle çanta istiyorum diyorsanız böyle bu çantalardan yaptırın arkadaşlar. Kırıkkale'den Suat Beker arkadaşımız yapıyor. Bilginiz olsun. Gene aynı şekilde gagalık takımı yapıyor. Burada gagalık takımı da göndermiş. Sağ olsun. Taşlık takımı. Şimdi sizden bir tek ricam arkadaşlar. Bu izlediğimiz, çektiğimiz videoları, benim çektiğim videoları baştan sona kadar izleyin. Aynı soruları tekrardan sormayın. Aynı soruları tekrardan sormayın. Bir soruyu 50 sefer soruyor. Yok böyle olmadı. Ya sen şimdi videoları, daha önceki videoları seyrettin mi diyorum. Seyrettim diyor. Macun yaptın mı diyorum. Yapmadım. Demek ki eksik seyretmişsin. İdmana başlamadan önce iç parazit, iç mantarı verdim mi diyorum. Yok. Vermedi. Nasıl video seyrettin? Videoyu nasıl seyrettin? Şimdi soruyorum size. Hiç mantarı vermemiş, hiç parazit vermemiş videoyu seyrettim diyor arkadaşlar. Artık ben yoruldum bu işte. Çünkü akşama kadar 50 tane adama mesaj yazıyorum, olmuyor. O yüzden arkadaşlar videoları eksiksiz dinleyin mutlaka. Yaptığımız şeyleri, yaptığım, uyguladığım metotları uygulayın. Kümesinizde her zaman dediğim gibi sezon başından sezon sonuna kadar bu Rondizo 40'ı hiç eksik etmeyin. Arkadaşlar temre olayını gösterdim. Bu temre olayı arkadaşlar temizleyeceksin. Başka çaresi yok. Temizleyeceğim bunu. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.